Tamam, her şey yerinde şu an. Çok iyi bir başlangıca imza attığımızı düşünüyorum. Yeni bir başlangıca, yeni bir geri dönüşe falan. Falan filan. Evet, yıl ya kafamda bu ne ya, Allah Allah, hemen şunu çıkarıp geleyim. Heh, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz Craftrise videosunda hoş geldiniz. Bugün Bed Wars oynayacağız. Ne yapacağız demeyin. Bed Wars oynayacağız tabi. Bed Wars'tan başka bir şey yok çünkü şu an burada.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Size arkadaşlar, manyak tutu saygı duyup P U B G videosu karşınızdayım.
Ben bir birazdan bir açıp bakacağım sesime, bakalım ne kadar değişmiş, ne kadar da yaşlanmışız.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Yaşlandık mı, büyüdük mü artık belli değil. İkisinden biri. Arkadaşlar geçelim videomuza hemen vakit kaybetmeden. Girişimizi orada yaparız. Bir defa daha. Hemen siz bu arada like'larınızı attınız mı? Like'larınızı attınız mı? Like'larınızı attıysanız hemen, atmadıysanız atın. Ee, abone olmadıysanız da olun. Hemen kızdırmayın lan beni.
Bağırma lan milletin içinde.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet.
Evet. Evet. Evet.
Yeni yıldızı kutlarım arkadaşlar. Buradan tüm ee, Türk milletinin, yok o değildi. Her bayramda aklıma geliyor ya. Ben şöyle Rekt yedi, Rekt yedi hile dedi. Evet, Rekt yedi hile dedi ama neyse. Geldi de tamam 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 tamam, çok güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel beyz, gel beyz, gel beyz, gel beyz, gel. Güzel. Hemen arkadaşlar hız kesmeden bir daha çarpışmamız lazım. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an bunları hiç <laughs> umarım umarım yol çekmiştir diyecektim. Ağzımı mikrofona soktuğum, soktuğum için arkadaşlar siz şu an benim sesimi baslı duyuyor olabilirsiniz. Çok pardon buradan. Gerizekalı ne yapıyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Oha, ben nasıl öldüm? Adam T N T almış, kazma almış, kırıldık. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu buradan. Güzel. Lan neyi çalmışım, adamlar kırıyordu. Adamları ortaya aldı ya, biz bittik. Biz bitiyiz şu an.
Umarım olur. Hayır. Kanka. Yanlış bastım ya ben. Ya arkadaşlar ben unuttum ya, videodaymışım. Ya <laughs> videoda olduğumu unuttum. otuz dört saniye hiç bekleyemem abi, elimde on bir zümrüt. Arkadaşlar siz hemen beğeniyi basın. Eğer basmadıysanız. Şimdi arkadaş av diyecek. Bak şimdi. Ben olmasam alamazdı bu arada. Oğlum kaçma lan, kaçma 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 kaçma. Nereye kaçacaksın? Nereye kadar kaçacaksın? Nereye kadar kaçacaksın? Aa. Ya şerefsiz şimdi bak arkadaşını çağırıyor bak. Şu an zaman kaybettirmeye çalışıyor. Arkadaşını çağırıyor bak. Arkadaş da geldi. Hemen beni tekleyecekler burada. Ve bizimki kırdı. Arkadaşım gel. Bizimki mi? Allah kahretsin. Pardon. Ana kırıl kırılmışlar lan hepsi. Neyse. Ben şöyle ok alalım. Lazım olur. Şu an bizi kırmaya gidiyor olabilirler şu an. Evet, burayı kırmıştık. Kral kabadayı bizimkini öldürdü. Güzel. Nerede lan? Ya adam base'i kapatıyor ya. Base'ini kapatıyor, yazık. Üzüldüm. Üzüldüm şu an. Harbiden üzüldüm. Kardeş. Kardeş üzüldüm lan senin için. Üzüldüm, harbi üzüldüm bu arada. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle uzun bir video olacak.
Yo sıcak.
Hocam ben nereden alayım takibi? Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Dur hemen alıyorum. Ana bizim base gidiyor. Bizim base gidiyor. Yok gitmiyor. Tamam. Tamam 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 tamam. İsmini gördük. Yürü. Arkandayım kral, yürü. Hayda bizim base gidiyor. Umarım bizim için bombası vardır diyecektim. E E şimdi ne yapacaksın abi? Bizim base gitmesin diye. Ya şimdi adam kovala dur ya. Bizim base'e gitse halbuki orada. Şu an bizi kırmıştı. Tamam. Şu an çok yakınım. Tamam. Kırmızıda galiba. Kırmızıda olsa da kırmızıya nasıl gitmiş olabilir? Nerede lan bu adam? Ortaya diyor. Ortaya geliyorum. Ortada yok. Tamam. Yukarıdaymış.
Hocam senin ne kadar şeyin var, Allah Allah. Ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ölürsek kaybederiz. Ölürüz, ölürsek kaybederiz aga. Abi adam kaçıyor hala ya, yeter. Ya vuramadım. Şu an var ya acayip sinirlendim ya. Adam kaçıyor ya böyle. Ne yapıyor Allah bilir. Şükürler olsun kazandık. Ve evet, gizemli kutu geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz aşağıda. Çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videonun yedi kutu hakkım mı var hocam? Bu ne ara oldu amına koyayım. Neyse açalım hemen hepsini. <laughs> Bu da kutu açılımı olsun. <laughs> Kutu açılımı videosu buna geldi. Duvar diyoruz. Kaptan Amerika kafalar. Şu Amerika Amerika'nın kafasını. Arkadaşlar videomuz bu kadar da, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de aşağı dislike tuşuna. Eğer kanalda beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolar gelecek diye umuyorum. Eğer gelmezse bilinci gelmeyecek. Neyse. Bu kadar. üç Ocak'ta ya da dört Ocak'ta falan video gelir arkadaşlar.